Toplumların değerlerini yasalar araklığıyla ortaya koyduğu söylenir. Ancak bazen gerçek doğaların cezalandırma biçimleriyle gösterirler. 1312 yılının Mart ayında Toulouse'un kar sokaklarında 2000'den fazla insan kilisenin ilahi adalet olarak adlandırdığı bir olaya tanık olmak üzere toplandı. Bu insan selinin merkezinde 28 yandaki Marguerite de la Roche adında genç bir kadın duruyordu. Tek suçu kadınlar mülk olarak gören bir toplumun en kat beklentilerini karlayamamaktı. Elleri ahap bir dire o kadar sekka balam ki parmaklar çoktan uyumutu. Bak hazmamt bu ritüelletirilme ağlamaların uzun zincirindeki ilk küçük düğürme eylemiydi. Önümüzdeki saatlerde olacaklar spontan bir iddet eylemi değildi. Yüzyıllar boyunca mükemmelleştirilmiş, dikkatle tasarlanan bir sistemin sonucuydu. Orta Çağ, toplumların kadına zina suçuyla nasıl bağa çıktığını anlamak için öncelikle Orta Çağ'da evliliğin asla akla ilgili bir mesele olmadığını kavramak gerekir. Evlilik bir hukuki sözlemeydi, ekonomik bir ittifak, mülk ve gücün transferi için bir araçtı. Bu sistemde kadınlar bağımsız aktörler değil, babadan kocaya geçen hukuki nesnelerdi. Bir kadının bedeni kilise ve laik hukuka göre yalnızca kocasına aitti. Evlilikte her cinsel eylem sadece ahlaki bir günah değil, bir mülkiyet hırs, kocan hakların ihlali olarak görülüyor. Bu kavray yeni kapsamlı sonuçlar doğurdu. Çünkü kadının cinselliğini namus, mülkiyet ve toplumsal düzenin savunulmaz gereken bir sava alanla dönüştürdü. Kadının zinas için verilen cezalar bölgeye, sosyal sınıfa ve tarihsel döneme göre değiyordu. Ancak hepsinin ortak bir özelliği vardı. Aleni, ağlayıcı ve çoğu zaman öldürücüydüler. Marguerite'in yahut Güney Fransa'da yasa zinayla suçlanan kadınlar için belirli bir ceza öngörüyordu. Kamusal kırbaçlanma ve ardından diri diri yakma. Bu ceza doğaçlama bir adalet değildi. Codex Iuris Canonici ve dönemin laik hukuk metinlerinde belgelenen kesin bir protokole uyuyordu. Süreç, asıl infazdan haftalar önce kamusal suçlama, kadının savunma yapmasına nadiren izin verilen bir yargılama ve ağlanmasını maksimize etmeyi amaçlayan ritüelistik bir hazırlıkla varıyordu. Marguerite de la Roche, Gascon'dan küçük toprak sahibi bir asil ailenin Cid, Kendisinden 20 ya büyük Guillaume de Montfort ile evliydi. Bu evlilik iki yoksul asil aile arasında stratejik bir ittifakın parçası olarak satın alınmıştı. Evlilik sevgisizdi, soğuktu, bandan beri barsla mahkumdu. Guillaume zamanın çoğunu uzak topraklarında geçiriyordu. Marguerite ise Toulouse'da, büyük soğuk bir evde, kendisini izleyen hizmetçilerle ve ezici toplumsal beklentilerle çevrili bir ekilde terk edilmişti. Bu yalnızlıkta evinin yakınında yayan genç bir tüccar olan Pierre de Carcassonne ile bir iliki balat. İliki neredeyse 2 yıl sürdü, gizlice yürütüldü, ta ki kıskanç bir komu Guillaume'un kardeşini bilgilendirene kadar. Karde hemen kilise ve laik yetkilileri haberdar etti. Marguerite'e kar açılan dava, kararın yargılaman balamasından önce çoktan verildiği hukuki bir gösteri oldu. Özellikle hizmetçiler ve komular olan tanklar, Pierre ile görülen bulumalarını doğrulamak için çağrıldı. Fiziksel kanıt yoktu. Mahrem anlar doğrudan tanklar yoktu. Yalnızca varsayımlar ve söylentiler vardı. Ancak bir kadını itibarın hayatından daha önemli olduğu bir toplumda varsayımlar yeterliydi. Laik bir yargıç ve kilise temsilcisinden olan mahkeme 3 gün içinde onu mahkum etti. Ceza, ehir boyunca kamusal rezil edilme, ana meydanda kırbaçlanma ve ehir dışında yakma. Kocası Guillaume de Montfort mahkumiyet karar açıklanırken hazırdı. Ancak tüm süreç boyunca sessiz kaldı. Namusu yaralandı ve sistem kan yoluyla telafi talep ediyordu. İnfazdan önceki günlerde Marguerite, mahkeme binasının altındaki nemli karanlık bir hücrede tutuldu. Kilise yetkilileri onu her gün ziyaret etti. Teselli vermek için değil, itirafın ve pimanlığın zorlamak için. Konumayı reddetti. Bu da ikencecileri tarafından eytani bir ele geçirme iyareti olarak yorumlandı. 14 Mart 1312 sabah hücresinden sürüklendi. Bakazınt, bu onu kadınlığından ve dolayısıyla temel kimliğinden mahrum bırakan bir eylemdi. Kabaca bir tövbe elbisesi, gri ve kirli, göğsünde evrensel utanç sembolü olan kırmızı bir haçla iyaretlenme giymesi zorlandı. Ardından ehir boyunca yürüyü balad, onu insanlıktan çıkarmayı ve diğer kadınlar uyarmayı amaçlayan kamusal bir ritüel. Toulouse sokalar bölgenin her yerinden gelen izleyicilerle dolup tayordu. İnfazlar sosyal etkinliklerdi. Topluluğun ahlaki sınırlarını doğrulat ve sapkınlar dilayarak kolektif kimliğini güçlendirdiği anlardı. Marguerite ana caddelerden yürütüldü. Silah, muhafızlar ve her köyde suçlarını yüksek sesle ilan eden bir tellal tarafından elik edildi.
Bu kadına kocasını aldat, kutsal yeminini bozdu, Tanrı'nın düzenini ihlal etti. Kalabalık alayla, küfürle kark verdi, bazılar taat, diğerleri üzerine tükürdü. Çocuklar ebeveynleri tarafından omuzlara alındı, daha iyi görebilsinler diye, günah ve itaatsizliğin sonuçlar hakkında pedagojik bir ders. Ana meydan Place du Capitole'de Marguerite, tam bu amaç için kalç olarak kurulma alçak ahap bir direğe balant. Cellat, ismi mahkeme kayıtlarında Jean Le Bourreau olarak geçen profesyonel bir ikenceci, uçlarına küçük metal parçaların bal olduğu örgülü deriden uzun bir kamçıyla öne çekti. İlk ceza 40 kırbaç darbesi içeriyordu, İncil'deki emsallere dayanan bir say. Her darbe metodolojik olarak uygulandı, aralarında kesin molalar verilerek asi uzatmak ve kalabalığa tepki verme zaman tanımak için. Marguerite'in sırtı parçalan deri ve kandan bir kütle haline geldi. O dönemin tarihçileri, aralarında resmi gözlemci olarak bulunan Rahip Bernard de Fontfroide, "Çıkların o kadar keskin ki talar bile alıyor gibiydi" eklinde tamlatlar. Ancak sistem fiziksel cezadan daha fazlasından talep ediyordu. Tam yok oluğu talep ediyordu. Kırbaçlamadan sonra Marguerite, neredeyse bilinçsiz halde ahap bir arabaya yüklendi ve ehrin diyatant orada bir odun yin zaten hazırlandı. Zina yapan kadınların yaklanmaz, sapkınların veya cadıların yaklanmasından farklı özel bir ritüele uyuyordu. Odun yin daha alçak ine ediliyordu. Böylece alevler daha yavaş yanıyor ve ızdırap uzatıyordu. Marguerite merkezi bir dire balant, kuru odun, saman ve çal ile çevriliydi. Ata yakmadan önce bir rahip son bir vaaz okudu, izleyicileri kendi evliliklerinde sadık kalmaya ve ilahi düzene saygı göstermeye çağırdı. Sonra sinyal verdi. Alevler yakıldı, önce yava, sonra giderek daha yoğun. Sıcaklık o kadar güçlüydü ki ön sıralardaki izleyiciler geri çekilmek zorunda kaldı. Marguerite'in son çıklar atein tirs tarafından boldu. Ancak Marguerite'in vakası kesinlikle münferit bir olay değildi. 11. ve 16. Yüzyıllar arasında Avrupa'nın her yerinden mahkeme kayıtlar, yüzlerce benzer vakayı belgeler. İngiltere'de Common Law, zina suçuyla suçlanan kadınlar için farklı ama aynı derecede acımaz bir ceza öngörüyordu. Carting, carting. Kadının çıplak veya yarı çıplak ehir boyunca bir arabaya bindirilerek gezdirilmesi ve kalabalığın onu alay ederek ve deke atarak karlaması.
Almanya ve Skandinav ülkelerinde kadın iffetsiz resimler ve yazılarla süslenme ar bir ağ pelerin giymek zorunda bırakıldı ve günlerce kamusal alanlarda durmak zorunda kal sözde sentimental ritüeli uygulandı. İtalya'da, özellikle Venedik ve Floransa gibi kuzey ehir devletlerinde, zina yapan kadınlar genellikle zorunlu fahiyeliğe mahkum edilirdi. Bazılarının ölümden daha kötü olarak gördüğü bir kader. Bu cezaların hukuki temeli Roma hukuku, kilise hukuku ve Cermen hukuk geleneklerinin derin bir karmında yatıyordu. İmparator Justinian'ın Corpus Juris Civilis'inde kodifiye edilen Roma hukuku, zinayı kamu düzenini tehdit eden olağanüstü bir suç, crimen extraordinarium olarak ele alıyordu. Thomas Aquinas ve Hippo'lu Augustinus gibi teologlar tarafından geliştirilen Katolik Kilisesi'nin kilise hukuku, zinayı evlilik sakramentine karşı ciddi bir günah olarak görüyordu. Bu sadece ilgili bireyleri değil, tüm Hristiyan topluluğunu yaralıyordu. Avrupa'nın birçok yerinde devam eden Cermen hukuk gelenekleri, kadın zinasını yalnızca kanla ödenebilecek aile onuruna bir saldırı olarak görüyordu. Bu üç hukuk sistemi Orta Çağ'da tutarlı ama zalim bir ceza rejimine yaklansat. Erkek ve kadının zinasının muamelesindeki eşitsizlik bariz ve sistemikti. Kadınlar kamuya açık bir şekilde idam edilirken, işkence görürken veya ömür boyu hapsedilirken erkek zinası genellikle para cezasıyla sonuçlanıyordu veya tamamen göz ardı ediliyordu. Bu çifte standart rastgele değildi, Orta Çağ'ın cinsiyet ve güç kavramına derinden kök saldı. Erkekler rasyonel, aktif, doğal yöneticiler olarak görülüyordu. Kadınlar duygusal, pasif, doğal olarak tabii olanlar olarak görülüyordu. Lekesi olan bir erkek günah iliyordu. Ama toplumsal düzeni tehdit eden bir günah değildi. Aynısını yapan bir kadın toplumun temel yapılarını sorguya çekiyordu. Neslin meşruiyetini, mülk üzerindeki kontrolü, kadın bedeni üzerindeki erkek otoritesini, bu nedenle yok edilmesi gerekiyordu. Bu cezalar mümkün kılan psikolojik mekanizmalar, cezaların kendisi kadar rahatsız edici. İnfazların kamusal doğası birkaç sosyal işlev yerine getiriyordu. Caydırıcılık, ahlaki öğretim, toplumsal arma ritüeli olarak hizmet ediyordu. Topluluk, sapkın cezalandırılmasına toplu olarak katılarak kendi ahlaki değerlerini ve normal topluma aidiyetini teyit ediyordu. İzleyiciler pasif gözlemciler değil, iddeti düzenin korunması için bir araç olarak merulatıran bir sistemin aktif katnayikleriydi. Bu infazlar gören çocuklar küçük yaştan itibaren kadının cinselliğinin tehlikeli olduğunu, kadının kontrol edilmesi gerektiğini, sapkın tam yok olula cezalandırıldığını öğrendiler yanar. Ancak tüm kadınlar bu kaderi pasif bir şekilde kabul etmedi.
Tarihsel kayıtlar direni, kaç ve hatta açık isyan vakalar belgeler. Bazı kadınlar manastırlara kaçtı, orada kilise koruması altındaydılar. Diğerleri anonimliğin mümkün olduğu büyük ehirlere kaçtılar. Bir diğerleri takip edilen kadınlar saklayan ve yeni kimlikler edinmelerine yardımcı olan gizli ağlarda örgütlendiler. Bazı durumlarda zengin aileler rüvet ödeyerek veya siyasi baskı uygulayarak kızlar veya kezez kardelerini infazdan kurtarmak için müdahale etti. Ancak bu vakalar istisnalar. Zina ile suçlanan kadınların ezici çoğunluğunun kendini savunacak araçlar ve onlar için müdahale edecek güçlü bir ailesi yoktu. Özellikle aydınlatıcı bir vaka, 1387'de zinayla suçlanan Champagne'dan asilzade bir kadın Isabella de Valois'ninkidir. Marguerite'in aksine Isabella hukuki temsile erimi ve savunması için tam çaracak mali araçlara sahipti. Davası neredeyse bir yıl sürdü ve sistemin iç çelişkilerini ortaya çıkardı. Isabella'nın avukatlar, kocasının kendisine yıllarca kötü muamele ettiğini, evlilik görevlerini ihmal ettiğini, kendisinin birçok ilgisi olduğunu savundu. Tanklar, belgeler, hatta tıbbi raporlar sundular. Ancak mahkeme etkilenmedi. Yargıçlar, kocan kusurların, karsın görevlerini ortadan kaldırmayacağın, bir kadın kocasının davrandan bağımsız olarak her zaman itaatkar olması gerektiğini açıkladılar. Isabella 10 yıl manastır hapsine mahkum edildi. İnfazdan daha hafif bir ceza ama yine de bir tür sosyal ölüm. Kadın zinası için verilen cezalar ancak 16. ve 17. Yüzyıllarda hukuki kavramlar değmeye baladnanda ve aydınlanma bireysel haklar ve adalet hakkında yeni fikirler getirdiğinde yava yava yumuşamaya baladı. Ancak o zaman bile temel eşitsizlikler devam etti. Birçok Avrupa ülkesinde kadın zinası 19. yüzyıla kadar ciddi bir suç olarak kaldı, erkek zinası ise nadiren kovturuldu. Avrupa'da zina için son infazlar 18. yüzyılda gerçekleşti, ancak sosyal damgalar ve çifte standart çok daha uzun süre devam etti. Bugün Orta Çağ'da kadın zinası için verilen cezalara baktığımızda sadece bireysel zulüm tarihini değil, kadınlara karşı tüm yapısal şiddet sistemini görüyoruz. Bu cezalar anomaliler veya arklar değildi, kadından mülk olarak gören, erkek otoritesini tanrısal olarak gören, kadının cinselliği üzerindeki kontrolü sosyal düzen için gerekli gören bir toplumun mantıksal sonuçlarıydı. Marguerite de la Roche'u yutan alevler sadece ceza araçları değildi, erkek gücünün savunulması gereken savaş alanları olarak kadın bedenlerini gören bir sistemin sembolleriydi.
Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni vermeyi ve bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tarihin en gizemli ve karanlık sayfalarını keşfettiğimiz diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Her infaz sadece bir son değil, bir mesajdı. Ve şimdi, yüzyıllar sonra bu mesaj çözmek ve anlamak sorumluluğumuz var. Geçmişi mahkum etmek için değil, günümüzü daha iyi kavramak için.